Tamam.
Adım Farah dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Farah ve Tahir artık güçlerini birleştiriyor mu dersiniz? Görüşlerinizi bekliyoruz. Tahir'in elleri bağlanacak. Mehmet tahminimizce her şeyi hatırlayacak. Yine mükemmel bir bölüm bizleri bekliyor. Dizimizin final olması henüz şu an beklenmiyor. Zira dizinin yurt dışı satışları oldukça gelir elde ediyor. Fragman gerçekten çok şaşırtıcı. Ayağının zincirli olanı kesinlikle ağa olduğunu düşünüyoruz. Behnam Azadi'yi tanımadınız. İstediğimi ölü gösteririm diyordu. Ali Galip'in gömüldüğünü ya da Farah, Gönül, Bade tarafından ölüsünün saklandığını henüz görmedik. Aksine Behnam Farah'ı koz olarak öldürdüğünü gizledim. Ben hallettim gibi bir şeyler söylemişti. Ağanın şu an yokluğu en çok Behnam'a yarıyor. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.